Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün köpek balığı olacağız. Ya da köpek balıkları bizi kovalayacak. Bakalım başımıza ne gelecek. Şimdi iki tane köpek balığı seçilecekmiş. Seçilsin bakalım. Bizim köpek balığı olma şansımız yüzde üç. İyi. Levi Deniz birinci köpek balığı. Diğeri kim? Aha, kendi ismimi gördüm orada. Bir daha gördüm. La Ania Q Q. İkinci köpek balığıydı bu. Aha. üç dört tane teknemiz var ha. Ben bununla bununla mı çıkayım? Bununla çıkayım ya. Bununla çıkmak daha mantıklı geliyor. Sürat teknesi değil mi bu? Bence bununla çıkayım. Ya da birine mi katılsam acaba? Katıl ya. Dur dur. Katılayım bakayım. İlk önce bir katıl. Aa, bu tekne bayağı iyiymiş. Allah. Tüfek mi? Aha. Sür kaptan. Sen balıktan kaç. Biz vururuz. Yapıştır. Aha, adamın bazukası var. Aha geliyor. Aha, köpek balığı geliyor. Hadi bakalım. O ne lan? İkiniz de aynı anda gelmeseydiniz. Lan! Dur, daha yeni başladık. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Başlar başlamaz yenildik ya. Yok böyle bir şey. Neyse, bir dahaki oyun artık. Biraz bekleyelim bakalım. Bunların oyunu bitsin, ondan sonra biz bir daha oynarız. Bari etrafa bakalım neler varmış neler yokmuş. Burada gemi var, burada köpek balığı var. Orada yerden çıkıp çıkıp duran şeyler ne? Bunlar ne? Nereye götürüyor bizi? Yukarı, yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Ablacım ne yapıyorsun ablacım? Arada sıkıştım senin yüzünden ya. Allah! Düştük. <laughs> Neyse. Kulenin tepesine çıkıyormuş. En azından öğrenmiş olduk. Burada ne var? He. Robux'la alınacak şeyler varmış. Şu müziği kapatayım ya. Heh. Şöyle rahat rahat. Siz benle, ben sizle. Hadi bakalım. Aha. Kimler seçildi? Ben tek başımayım bu sefer. Bakalım daha uzun hayatta kalabileceğim mi acaba? Ana, gemimde niye oltalar var benim? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Orada gemi mi batmış? Yok yok. He, geliyorlar. Nerede bu köpek balığı? Ee, köpek balığı nerede?
Kim bilir kime saldırıyor ya. Aha. Net beş M ölmüş. Köpek balığı saldırmaya başlamış. Aha orada saldırıyor. Oradakilere saldırıyor. Lan bana niye ateş ediyorsunuz? Neredesin? Aha gördüm. Gördüm gördüm. Bak bak bak. Nerede? Nerede? Bak bak bak. Bu bomba attıkları yerde. Ördekçim çekilir misin ördekçim? Lan! Yanımdan bazuka geçti ya lan. Arkadaşım ben köpek balığı değilim. Bana niye atıyorsunuz? Şöyle biraz köpek balığının yanına doğru gidelim ya. Allah bura... Lan! Lan bana atma lan. Bana niye atıyorsun? Gel buraya. Arkadaş. Siz bana niye atıyorsunuz? Ben de size köpek balığını çekmezse. Nerede o? Nerede o köpek balığı? Ne, nerede nerede? Köpek balığı nerede? Sen köpek balıksını gördün. Nerede o balık? Gece karanlığında da hiçbir şey gözükmüyor ha. O ne? Tekneymiş. Bu biraz önceki tekne değil mi ya? Bizim ilk de yenildiğimiz. Neyse. İki dakika, iki dakika daha dayanabilirsek köpek balığını geçeriz bu arada. Hadi bakalım dayanabileceğiz mi? Şöyle döneyim. Orada ne var? Işıldak. Su fenerleri de bayağı güzel yansıtıyor ha. Aha orada mı köpek balığı? Onlara mı saldırıyor? Vallahi onlara saldırıyor. Tut oğlum tut. Tut tut. Tut ısır. Hadi bakalım. Sen bana bozuk atarsın ha. Ben de sana kafa atarım. Huhu, öldü. <laughs> Benimle uğraşmayın demiştim ben size. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Onu da yavaşlatacağım. Diğeri nerede? Aha geliyor. Aha geliyor. Saldırayım mı?
Onları saldırayım onlara ya. Neredesiniz? Gelsenize. Siz niye karaya çıktınız? Ayıp değil mi karaya? Lan bazuk atmayın. Lan beni niye öldürmeye çalışıyorsunuz? Gidin köpek balığını öldür. Lan geldi. Geldi vallahi geldi. Geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme, istemiyorum, gelme. Bak ben köpek balığı olursam çok fena olur. Gelme. Gelme Ş- şöyle ben de karaya çıkamadım ya lan. Arkadaşlar karaya çıkmak istedim ama çıkamadım ya. Neyse, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Ha bir de abone olursanız sevinirim. Oh, köpek balığının zamanı doldu ya. Biraz daha hayatta kalsaydım. Biraz daha hayatta kalsaydım var ya. Kazanacaktık ha. Ana. Sen, sen Jack Sparrow musun kardeşim? Bu ne fiyakalı bir şekildir. Şiş, gel buraya, gel gel. Gelsene ya. Bak uğraşmayacağım. Bak giderim bak. Vay vay. Neyse. Şimdi kutsal enfeksiyon. Öldürülen her kişi hayatta kalan köpek balığı olarak yeniden doğacak. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Şimdi ölürsek köpek balığı olarak yeniden hayata dönecekmişiz. Tamam. E dönelim o zaman. Başlasın oyun. Hadi bakalım. Hi, ördeği aldım. Tamam. Tüm gemilere binmiş olduk. Hadi bakalım. Köpek balıklarını da saldı. Şimdi bu köpek balığını saldırıp öldürdüğü herkes köpek balığı mı olacak? Anam. Balina mısın mübarek? Moby Dick misin sen? Moby Dick gibi çıkıyorlar suyun üstüne ya. Ya illa ben de... Arkadaşım suda kalma, gel atla. Aa, burada bir daha var. Gelir mi? Yoksa karaya mı? Ana, o da atladı. Lan niye atladınız? Ben bırakacaktım sizi.
Bak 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 bak. Ne yapıyorlar bak. Ana iki tane var. Dön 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 geri dön. Dön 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 dön. Ya da biraz daha sıkayım ya. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Aa. Vurdum vurdum vallahi vurdum vallahi vurdum. Ama öteki de çok fena dağıtıyor. Yürüyün gidin lan. Kaç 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 kaç. Gelmeden kaç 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 gelmeden kaç. Topukla topukla git. Aha gene gece oldu. Ya ben geceleri hiç sevmiyorum. Vallahi geceleri hiç sevmiyorum. Geceler çok kötü geçiyor. Ah geceler. Aha orada bir köpek balığı var. Neredesin? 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 Su üstüne çık. Neredesin? Göremiyorum. Göremiyorum. Orada da var. Hadi bakalım. Her yerde köpek balığı var. Hangisi saldırıyor? Bu mu saldırıyor? Sıktım bir tane. Güzel. Neredesin? Oradasın. Nerede? Anam! Sen nereden çıktın? Yürü git. Yürü git. Beni bırak, beni bırak. Lan. Gene yakalandık, iyi mi? Aha. Bir dakika, ben balık mı oldum? Vallahi balık oldum. Hop. Var mı saldıracak biri? Yok. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Kim var? Kim var? Saldıracak kim var? Ben size köpek balığı olacağım dedim ama ya. Aa, şurada bir tane gemi var. Şurada bir tane gemi var. Gemi var. Geliyorum. Geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle, seni ben de atacağım. Seni ben de atacağım. Seni seni ben de atacağım dedim ama. Oh. Aha burada da var. Bunu da dağıtayım. Aa, bunu zaten batırmışlar. Neyse. Var mı? Aha. Ay. Aha. Lan ne kafa atıyorsun? Ona ben saldıracaktım. Oh, aldım en azından birini. Başka, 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 başka neredesiniz? Var mı başkası? Başkası varsa kendin ol. Sen böyle daha güzelsin. Sen bana kafa atan sen miydin? Aha. Bu suyun üstünde neler var? Suyun üstünde yüzen birileri mi var? Vallahi göremiyorum ama.
Yüzen birileri var herhalde ya. Nerede onlar? Hepsi öldü. Herkesi öldürdü herhalde. Biz köpek balıkları olarak herkesi öldürmüş bulunmaktayız. <laughs> Hadi bakalım. Bir oyun daha atalım. Ondan sonra yeter herhalde. Hadi bir oyun daha atıyoruz. Bak. Kız düştü. Kızı niye düşürüyorsun? Kızı kızı. Kızı niye düşürüyorsun kızı? Düşür. Aha o da düştü. Kız. Düşme. Kalk ayağa. Üşüteceksin. Barley. Lan! Köpek balığı oldum. Vallahi köpek balığı oldum. Herkesi öldürmeye ol- hazır ol. Tamam, hazırım. Tur ayarlıyorlarmış. Köpek balığı nicini hareket ettir. He. Her oyuncu öldürdüğünde beş köpek balığı dişi kazan. Tamam. Teknelerden bu iz çıkacakmış. Tamam. He, yüzenlerden de bu iz çıkacakmış. Bu izleri gördük mü affetmiyoruz. Demek ki kırmızı izde biri yüzüyor. Beyaz baloncukta tekne gidiyor. Hadi bakalım. Lan. Benim benim canım niye şimdiden azaldı? Hadi bakalım. Aha şurada bir tane var. Gel bakalım buraya. Hop. İlk kurban sensin. Geçmiş olsun. Başka başka. Başka. Şurada yüzen birileri mi var? Bana mı öyle geliyor? Siz ne yapıyorsunuz acaba? Siz siz ne yapıyorsunuz beyefendi? Ne yapıyorsunuz? Aa, orada kimse ölmedi mi lan? Yüzen birileri var. Yüzen birileri var. Kafes ne burada? Canım yanıyor, canım yanıyor. Ateş etmeyin. Aha tekne. Aha tekne. Aha tekne. Aha tekne. Aha tekne. Gel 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 gel. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Hop. Teşekkür ediyorum. Karnım açtı zaten. Ya şurada yüzen birileri var ama nerede onlar göremiyorum ki. Kaç? Bir, bir kişi mi? İki kişi mi? Kaç kişisiniz siz ya? Siz, kaç kişi, kaç kişisiniz siz? Aha birinizi gördüm. Tamam. Şimdi aldım ısırığı. Hadi bakalım. O bana ateş edip duran kim? Aa, burada da birileri yüzüyor. Dur ilk önce şunlara gideyim. Aa, hop. Olmadı. Hop. Geçmiş olsun. Hop. Geçmiş olsun. Başka var mı? Bakayım. Yok.
Başka var mı? Başka var mı? Hani tekneler nerede? Tekneler nerede acaba? Nerede saklanıyor? Orada bir tane var da nerede? Başka nerede? Bir tane mi tekne kaldı cidden? Tek bir tekne mi bıraktım? Şu dubaları geç. Teknecik. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma. Bir şey yapmayacağım ya. Az bir şey ısıracağım sadece. Ha, neden kaçıyorsun ki? Ha, neden yani? Kaçmak neden? Neden kaçıyorsun? Az bir şey ısıracağım sadece. Kaçmasan olmuyor mu? Gel gel. Gel gel. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi gel. Gel hadi hadi hadi. Hadi gel. Az bir şey ısıracağım. Az bir şey. Bak sana kendimi de göstereyim. Hadi dur, bana ateş et. Neyse seninle mi uğraşacağım ya? Şurada yüzen biri var. Ona giderim daha iyi. Bir dakika. İki kişi mi var orada yüzen? Vallahi iki kişi var. Alma alma onlara. Bak onları alma. Onları alma. Bozuşuruz. Hop. Geçmiş olsun. Başka var mı burada? Yok. Bakayım. Yok. Tamamdır. Neredesin sen? Gel şimdi. Şimdi senle ben baş başa kaldık. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım. Hadi bakalım. E şuradan gitsem önüne çıkabilir miyim acaba? Cık, çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum. Yetişemiyorum ya. Yetişebilsem iyiydi aslında ha. Ateş et bakayım. Şarjörünü de değiştirdin. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Ateş et, hadi. Hadi ateş etsene hadi. Hadi, hadi. Hadi dur, duraksa ama. Duraksa ama duraksa. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Kaçamazsın. Seni ben hedefime aldım. Aa, orada duran bir tane daha tekne varmış. Tekne hareket etmedikçe de şey çıkmıyormuş. Onu öğrendiğim çok kötü oldu. Oh, aldım bunların ikisini sonunda be. Nerede? Diğer tekne nerede? Yani zaman bitti ya. Arkadaşım, tekneyi siz neden hareket ettirmiyorsunuz? Öyle saklanarak oynanır mı? Tekneyi hareket ettirsene. Tek kişi kalmış ya. Neyse ya. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.